Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde kader maçına çıkıyor. Manchester City deplasmanı öncesinde kendi evinde Atletico Madrid'le karşı karşıya gelecek. Rams Park'ta gerçekleşecek karşılaşma Galatasaray'ın hem Okan Hoca nezdinde hem de yönetim anlamında kaderini etkileyecek bir maç olacak. Özellikle son maçlarda kötü gidişat sonrasında bir çıkış yakalamak isteyen Galatasaray kendi evinde Atletico Madrid gibi bir takımı yenerek büyük bir psikolojik üstünlüğü elde etmek isteyecektir. İki takımın karşılaştırmasına ve maçın analizini, iki takımın muhtemel on birini, önemli istatistiklere birlikte göz atalım. İki takımın da büyük zaafları var. Öncelikle Atletico Madrid'in karnesine bakacak olursak son on maçında sadece üç kez yenildi ve bu karşılaşmaların ikisi büyük takımlara karşı, yani Barcelona ve Real Madrid'e karşı iki mağlubiyeti var. Genellikle kazanan bir takım. Simeone yönetiminde uzun yıllardır yoluna devam eden bir takım ve köklü bağlarıyla birlikte uzun süredir bozulmamış bir takıma sahipler. Atletico Madrid'in kadrosunda neredeyse hiç eksik yok ve tam kadro olarak İstanbul'a ulaştılar. Maçta da ligdeki maçlarında rotasyona giderek az takım oyuncularını dinlendirerek geldiler ve Galatasaray karşısında tam kadro sahada olacaklar. Madrid'in oyuncularının ortalama yaşı yirmi yediyi buluyor. Bu rakam Galatasaray'da rotasyon oyuncularıyla birlikte yirmi beş nokta beş yaşa düşmüş durumda. Atletico Madrid Şampiyonlar Ligi karnesinde şu anda on iki puana ulaşmış bir takım. Oynadıkları altı maçın dördünü kazanarak bu puanı elde ettiler. Kaybettikleri maçlarsa Liverpool ve Arsenal maçları. Liverpool'a karşı üç iki kaybederken Arsenal'a karşı ise dört sıfır mağlup oldular. Inter'e karşı iki bir, Frankfurt'a karşı beş bir, Union Saint-Gilloise'e karşı üç bir ve P S V Eindhoven'a karşı üç iki kazanmayı başardılar. Genel olarak iki takımın istatistiklerini karşılaştıracak olursak Galatasaray ligde on sekiz maça çıkmışken Atletico Madrid yirmi maç oynamış oldu. Bu yirmi maçta otuz altı gole ulaşan Atletico Madrid, Galatasaray ise kırk gole ulaştı. Galatasaray ligde az gol yemesiyle bilinen bir takım, on üç golle Atletico Madrid'den daha az gol yiyen bir takım olarak karşımıza çıkıyor. otuz asisti var. Atletico Madrid ise on yedi golle gol yeme oranı attığı gol oranına göre aslında yüksek bir takım. Ligde otuz asisti bulunan Galatasaray karşısında Atletico Madrid ise yirmi bir asistle oynamış oldu. İki takımın orta saha oyuncularının pas oranlarına baktığımızda ise topla oynama oranı iki nokta yedi ile Atletico Madrid'e göre Galatasaray'da daha yüksek. Topla oynama oranında ise yüzde elli üç nokta altı ile Atletico Madrid bulunurken Galatasaray'da bu oran yüzde altmış iki nokta dört ile daha yükseklere çıkıyor. Atletico Madrid dört yüz otuz altıyı bulan yüksek bir pas oranına sahip. İspanya Ligi'ni düşünürsek bu oran gerçekten yüksek bir oran. Galatasaray'da dört yüz kırk iki pasla ligde domine eden lider konumda olan bir takım. Maç başına uzun toplarda ise Neredeyse yüzde yirmi ikilere varan bir oranla lider konumda. Atletico Madrid takımı maç başına bir nokta sekiz ortalamasındayken Galatasaray iki nokta iki gol ortalamasıyla hücum anlamındaki tüm istatistiklerde önde olmayı başarıyor. Maç başına isabetli şutta ise altı nokta sıfırla yine Galatasaray önde. Maç başına büyük şansta ise yine üç nokta altı ile Galatasaray önde götürüyor. Ancak kaçırılan fırsatlarda ise hem Atletico Madrid hem de Galatasaray takımı eşit gözüküyor. Savunmaya bakacak olursak hem Galatasaray hem de Atletico Madrid'in burada zaafları bulunuyor. Ancak top kazanma oranında Atletico Madrid Galatasaray'a karşı daha üstün gelen taraf oluyor. Tehlike engellemede ise Madrid defansı Galatasaray'da on iki nokta dört ile üstünlük kurmuş durumda. Hava topu kazanma oranında ise Galatasaray takımı burada duran toplarda ve kornerlerinde etkili olacağını söyleyebiliriz. İki takımın istatistiklerine bakacak olursak maç başına kazanılan ikili mücadelede Galatasaray tarafı kırk dokuz nokta dört ile ön plana çıkan bir takım. Yine Galatasaray daha çok faul yapan takım oluyor. Maç başına offside'da ise daha fazla offside'a düşen Atletico Madrid takımının olduğunu söyleyebiliriz. Genellikle Madrid'in daha fazla korner kullandığını ve duran toplarda etkili olan bir takım olduğunu söylemek gerekiyor. Genel olarak istatistiklere baktığımızda iki takım bu şekilde yer alıyor ve hem hücum anlamında hem de pas oranıyla Galatasaray'ın önde olduğunu söyleyebiliriz. Tabii ki bunlar kağıt üzerindeki rakamlar. Biraz da muhtemel on birlere ve oyuncuların karşılaştırmasına birlikte bakalım. İlk olarak Atletico Madrid'in ilk on bir ile başlayacağız. Şu anda gördüğümüz muhtemel ilk on bir aslında Atletico Madrid'in Real Madrid karşısında oynadığı ilk on bir. En değerli oyuncuları Julian Alvarez yüz milyon euroyu bulan bir bonservis bedeline sahip. Yine Alexander Sörloth Fenerbahçe ile anılan bir futbolcu. Sol kanatta Alex Baena, orta sahada ise Gallagher Koke ikilisi var. Sağ kanatta ise Simeone, sol bekte Ruggeri, stoper ikilisinde Hancko ve Pubil, sağ bekte ise Real Madrid altyapısından yetişen Marcos Llorente yer alıyor. Kalede ise yıllardır kaleyi koruyan Jan Oblak yer alıyor. Tecrübeli kalecinin çok kritik kurtarışları da var. Taktik açısından Atletico Madrid takımını ele alırsak genellikle dört dört iki ile son on maçtır sahada olan bir takım. Simeone'nin Alexander Sörloth'u tekrar ilk on bire monte etmesiyle birlikte Atletico Madrid sistemi dört dört ikiye döndü diyebiliriz. Hem Julian Alvarez hem de Alexander Sörloth'la bir kısa bir uzun forvetle orta kafa gol oyununu çok iyi oynayan bir takım. Alvarez saha içerisinde hem on numara pozisyonuna da gelerek kendisini unutturan bir oyuncu ve burada Alexander Sörloth'a yer açarak fizik gücüyle de Sörloth'un defans hattını kendi üzerine çekmesiyle Alvarez'in bulduğu boşluklarla bitirici vuruşlarla golü bulan bir takım olduğunu söyleyebiliriz. Simeone o yüzden bu ikiliyi özellikle tercih ediyor. Tabii ki şunu söylemek lazım. Bu takımda gördüğünüz her oyuncu ceza sahası içinde veya dışında etkili şutlar çekebiliyor. Bu Bu çok kritik bir nokta. Atletico Madrid takımının tamamı teknik oyunculardan ve kapasitesi yüksek oyunculardan oluşuyor. Her maçta ortalama on üç şutla gerçekten üstünlük kuran yanlarından birisi. Galatasaray ilk on birine bakacak olursak tabii ki bu muhtemel bir ilk on bir ve olamayacak, oynayamayacak oyuncular elbette ilk on bir içerisinde olma ihtimali bulunuyor. Özellikle bunlardan birisi Wilfried Singo'nun muhtemel on birde olması bekleniyorken salon antrenmanlarında yaşadığı son andaki tekrar nükseden sakatlık ilk on birde olmasını engelledi. Normalde ilk on birde başlaması bekleniyordu. Ancak burada yerine Galatasaray takımı Şalay ile başlayacak. Kalede Uğurcan, Abdülkerim Bardakçı, Davinson Sanchez ikilisi ise vazgeçilmez ikililerden birisi. Sol bekte oynayacak olan ismin ise durumu henüz net değil. İsmail Jakobs Afrika Kupası'nı kazanan bir oyuncu olmuştu Senegal takımıyla ve kutlamaların ardından Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi maçına yetişeceği söyleniyordu. Ancak tabii ki onun belirsizliği onun yerine oynayacak Eren Elmalı ihtimaline doğuruyor. Tabii ki sol bekte Kazımcan Karataş listede olmadığı için bu maçta forma giyemiyor. Orta sahada ise Lucas Torreira ve Lemina ikilisinin olmasını bekliyoruz. Çünkü genellikle şu anda en formda olan bu iki isim hem de Gabriel Sara'nın mevcutta bir sakatlığının olması nedeniyle ilk on birde başlamayacağını düşünüyoruz. Mauro Icardi tabii ki Osimhen'in dönüşüyle birlikte son zamanlarda ilk on birde yer alan Icardi'nin maç performansını yakaladığı için tekrar ilk on birde bu maçta da olma ihtimalini düşünüyoruz ve hem Osimhen hem de Icardi ile ön alanda baskı kurmak isteyen bir Galatasaray'ın olması bekleniyor. Sağ kanatta Leroy Sané ve sol kanatta Barış Alper Yılmaz ikilisiyle kanat formasyonunda Galatasaray bu şekilde oluşturmasını bekliyoruz. Forvet'te zaten Osimhen'in dönüşüyle formasını tekrar geri almasını bekliyoruz. Okan Hoca burada tabii ki Icardi'yi de harcamak istemeyecektir. Yunus Akgün'ün düşen performansı nedeniyle Icardi'nin biraz daha ön plana çıkarak Osimhen'le bir ikili olarak uzun zaman sonra tekrar beraber oynamasını bekliyoruz. Galatasaray'ın sisteminde aslında dört üç iki bir gibi gözükse de Atletico Madrid'in açtığı alanları farklı şekilde kullanmak isteyen bir takım olacaktı. Atletico Madrid dört dört iki ile sahadaydı ve Galatasaray zaman zaman atağa geçtiği anlarda üç dört üç formasyonuna da dönüşebiliyor. Bunu sol bek ve sağ beki kanat beki gibi kullanarak Lemina'yı da stopere çekerek Okan Hoca'nın ideal on birinde sağ dizilişlerinde değişiklikler görebiliriz. Peki iki takımın da eksikleri neler? Nasıl gol yiyebilirler ve mücadelede nasıl öne geçerler? Bundan da bahsedelim. İki takımın zaafları ve çıkmaz noktaları neler?
Öncelikle Atletico Madrid takımında savunma genellikle kontra ataklarla yakalandığında, üçlü defansa düştüğünde gol yiyen bir takım olduğunu net bir şekilde söyleyebiliriz. Şampiyonlar Ligi'nde yediği gollerse genellikle duran toplardan ve kontra ataklarda yakalandığı pozisyonlardan olmuştu. Galatasaray burada Madrid'in zaafını kullanacaktır. Hem duran toplarda hem de kontra ataklarda, savunmadan hızlı çıkışlarda Leroy Sané ve Barış Alper Yılmaz gibi isimlerle golü bulma ihtimali çok yüksek. Galatasaray'ın zaaflarında ise en büyük sıkıntı şu: maç performansında her oyuncunun aynı düzeyde yüksek tempoda oynayamama ihtimali. Genellikle Lemina veya Torreira ya da Leroy Sané gibi bir isim Galatasaray'da saha içerisinde formda olmadığında tüm takımı etkileyen bir performans düşüklüğü de oluyor. Galatasaray'ın serbest vuruşlarda son maçlarında etkili gol bulma oranı oldukça düşük. Madrid karşısında bu duran topları çok iyi değerlendirmesi gerekiyor. Okan Hoca farklı bir taktiğe gitmiş olabilir duran toplar için. Galatasaray'ın bir diğer zaafı ise rotasyon eksikliği. Rotasyonda oynatacağı birçok oyuncu aslında kadroda genç isimlerden ve uzun süredir oynamayan isimler olduğu için Atletico Madrid karşısında dezavantaja dönüşebilir. Bu maçtan alacağı bir beraberlik veya galibiyet zaten onları Şampiyonlar Ligi'ne taşıyor. Ancak Galatasaray'da ise durum tamamen hem bu maça hem de City maçına bağlı. Atletico Madrid maçında bu baskıyla sahada olacak olan ilk on birde Şampiyonlar Ligi'ne gitmek isteyen bir Galatasaray izlemek istiyorsak bu maçtaki üç puanla birlikte puanını on ikiye yükseltmesini bekliyoruz. Videomuzun başında dediğimiz gibi Galatasaray için kader maçı olacak bir maç izleyeceğiz. İki takım da ön alanda pres yapmayı isteyecektir. Ön alanda baskı kurmayı isteyecektir. İki takımın oyuncuları da çok etkili, hızlı oyunculara sahipler. Özellikle sol kanattaki Baena ve sağ kanattaki Simeone topu ileriye çok süratli taşıyan oyuncular. Dolayısıyla Galatasaray'da Şalay ve Jakobs ya da Eren Elmalı ikilisinin sağ bek ve sol bekteki pozisyondaki oyuncuların performansı bu maçın kilit anahtarı olacağını söyleyebiliriz. Eğer Galatasaray Atletico Madrid'i kanatlarda durdurmayı başarırsa bu maçta da galibiyetin yolunu açacaktır. İki takımın kritik noktalarını, veri analizlerini ve maça dair detaylarını sizinle birlikte paylaşmış olduk. Galatasaray'ın kritik Şampiyonlar Ligi maçı öncesinde detaylı bir analiz yapmış olduk. Bakalım kim kazanacak? Sizce maçın skoru ne olur? Yorumlarda belirtmeyi, kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi de unutmayın. Sahada olan Pause Futbol'da kalır.